Buradan Isparta'ya tek uçak var. O da öğlen 14.30'da. Ya, Antalya'dan mı uçsak? Bir gece 3'te var. Aa, tek kişilik kalmış. Bir saniye. Ha. Sabah 5'te var, olur mu?
Yok, sabaha kadar beklemeyelim.
Ne?
Şuradan araba kiralayalım, 6 saatte Isparta'dayız. Hadi gel gidelim. Gerçi sen beni terk etmiştin en son ama unutmuşum ben. Kusura bakma.
Sen beni terk ettin.
Yo hayır, önce sen beni terk ettin. Ondan sonra ben seni terk ettim.
Tamam, en son sen beni terk ettin ama.
Ödeşmişiz işte, hadi gidelim.
Hayır efendim, ödeşmedik. Ödeşmedik Toprak Bey. Ben eski sevgilimle İtalya planları yapmadım.
Allah aşkına ben Ece'yi çağırmadım ki. Bir baktım havalimanında dibimde bitmiş.
Gerçekten mi?
Evet.
Biz Eğirdir'de dondurma yemiştik ya birlikte.
Evet.
Sen onun dondurmanın külahını anlat.
Gonca. Ece nerede şu an?
Odanda.
Yani bizim yanımızda değil. Ben neredeyim, ne yapıyorum?
Gevezelik yapıyorsun. Kiralık araba bile bulamayacağız.
Senin çantan yok muydu ya?
Ah! Seni beklerken lobide unuttum.
Peki hanımefendi, ben gidip alayım o zaman çantanızı. Siz de benim bavuluma bakın.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.